Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Asgard'ın çelik CYGNUS klonunu inceleyeceğim. Öncelikle kelebeğimiz bu şekilde. Kutu içeriğine bakalım. Aslında bu kelebeğin biraz amatör incelemesini, amatör incelemesini yapmıştım zaten. Bu üçlü kelebek açılışı diye bir videoda. İsterseniz ona da bakabilirsiniz ilk izlenimlerime bakabilmek için. Şu anda biraz daha güncel durumundan bahsedeceğim. Öncelikle kutu içeriğinden ve kutu tasarımından bahsedeyim. Kutu tasarımı gerçekten güzel. Neden? Farklı bir tasarım. Bu, bu bile yeterli. Yani Asgard'ın şu anda iki kelebeğini denedim ve ikisinin de kutusu, kutusu bu tarz farklı tasarımla sahip ve ben çok hoşuma gitti bu. Yani bence Bali Plus Armshark da bu şeyleri deneyebilir. Armshark denemeye çalışıyor o da denilebilir. Çünkü bazı kelebeklerin kutu tasarımları e, biraz farklılaştı. Mesela bu Prism'in e, gidip bakabilirsiniz. Aynı şekilde e, bir dönem Armshark'ta da bunu de, şey Kraken modellerinde de bunu denediler. Farklı bir tasarımda kutu. Ama çok fazla uzatmayayım. E, geçelim kutu içeriğine. Kutu içeriğimiz e, oldukça yavan. E, bir adet alyan. Gördüğünüz gibi T sekiz alyan. Yani bu çok problem olacak bir mesele değil. Aynı şekilde bir adet bite handle ring. Ee, bununla beraber kutu içeriği bu şekilde. Yani oldukça yavan bir kutu içeriği ama yine de güzel. Sonuçta hani fiyat performans olarak çıkmış bir ürün ve öyle çok büyük bir kutu içeriği olmak zorunda da değil zaten. Kelebeğimizin detaylarına gelelim. Ee, tamamen paslanmaz çelik bir model dediğim gibi. Yani fiyat performans olarak en çok tercih edilen metallerden biri. Bunun sebebi de ucuz olması, ama ucuz olmasıyla beraber kelebeği çok ağır yapıyor bu malzeme. yüz kırk gram gibi bir ağırlığı var. Yani bu tartışılır. Kimine ağır gelir, kimine ortalama gelir ama bana ağır geldi şahsen. Zaten yüz yirmi yüz yirmi beş gram gibi bir ortalama ağırlık varken, yani ideal dediğimiz ağırlık bu. Bu yüz kırk gram biraz ağır kalıyor ona kıyasla. Evet, kelebeğimizin onun dışında özelliklerine gelirsek, ma-, materyal dışındaki özelliklerine, he, kelebeğimizin Hidden Zen pinleri var gördüğünüz gibi. Yani bu kelebeği hiç açmadım, bakmadım. Ama büyük ihtimal bunlar Hidden Zen pin. Yani bunların, e, perçin olduğunu düşünmüyorum. Kelebek sandviç yapıdadır diye tahmin ediyorum. Çünkü gördüğünüz gibi bu alt kısımda bir sandviç malzemesi var. Eğer bu kelebek perçini ise gerçekten biraz rezil bir konu ama eğer perçinli olsa buralara vida atmazlar. O da var yani, çok mantıksız bir düşünce gerçekten. O yüzden perçinli olduğunu düşünmüyorum. Ee, gelelim Sigma orijinal tasarıma kıyasla ne kadar farklı? Oldukça farklı. Yani bunu elimde sallarken CYGNUS sallıyorum diyemiyorum bile, o kadar farklı. Ve bu kelebeğin bir kötü yanı da ben bu kelebeğin keskin ve safe handle taraflarını çok karıştırıyorum. O yüzden yani mesela normal bir kelebekte bite handle ring kullanmadan rahatça sallayabiliyorum ama Bu kelebekte olmuyor. Neden? Çünkü karışıyor. Sallarken göremiyorum hangi taraf keskin. Hani fark ediyorsun aslında birazcık profesyonelleştikten sonra hani hangi hareketten sonra hangi kabzayı tuttuğunu fark edebiliyorsun ama bazen işte karmaşada aklın gidiyor. O yüzden fark edemediğin oluyor. Yani bu durum biraz tuhaf bir mesele. Yani çok fazla yaşanacak, çok fazla büyük bir sorun da değil aynı şekilde. Ama böyle bir durum da var. Yani bu kelebeğin e, hangi taraf safe handle, hangi taraf bite handle, buna dair bir bite handle indicator olmadığı için yani şurada gördüğünüz gibi çok küçük bir çıkıntı fazlalığı var. Ama bu da anlaşılmıyor yani mümkün değil. Yani gerçi çok az bir farkı var hissediyorsun ama doğruyu söylemek gerekirse bu çok çok küçük bir fark ve yani fark edilmiyor. Yani şuraya hiç yoktan Squid A L'deki gibi küçük veya işte Kraken'lerdeki gibi küçük bir çıkıntı atılabilirdi. Bu bir izlerken fark etmemiş olabilirsiniz. Bu, bu tarafı bite handle, bu tarafı da safe handle olarak geçiyor. Yani kelebeğin genel tasarımı Cygnus'a benziyor ama dediğim gibi hissiyat olarak hiçbir ortak yanı yok. Bildiğin normal bir e, C C C kelebekler veya Danger Wanderer'ı kıyaslayabilirim. Ama bunda güzel bir yan var. Güzel bir yanı var bu kelebeğin. Danger Wanderer ve Steel Matko'ya kıyasla bu kelebeğin kabza yapısı biraz daha kalın. Yani onların kabza yapısı inceydi. Bu yüzden sallarken özellikle ladder hareketinde kelebek elimin içinde dönebiliyordu. Bu beni çok rahatsız ediyordu. Ama bu kelebeğin kabza kalınlığı sayesinde böyle bir durum yok. Bu yüzden gerçekten bence daha iyi bir alternatif olmayı başarıyor. Yani şu anda mesela bana sorsanız Danger Wanderer mı yoksa ASGARD Cygnus mu? Gerçekten tartışılır bir mesele. Çünkü dediğim gibi ikisinin de kendince iyi yanları var. Bu kelebek biraz daha ağır olduğu için Danger Wanderer hala tercih edilebilir bir model. Ama bence sallama hissiyatı olarak daha profesyonel hissettiriyor bu kelebek. Aynı şekilde Danger Wanderer'da bence daha güzel bir ses var ama bunda o kadar güzel bir ses yok. Aslında bunda da güzel bir ses var ya. Şu an düşünüyorum da bunda da güzel bir ses var. Hatta belki bundaki ses daha iyidir. Şu anda uzun süredir Danger Wanderer'ı sallamadığım için aklımda pek kalmıyor ama e, sanki daha iyiydi gibi hatırlıyorum. Yani eğer siz almayı düşünüyorsanız mutlaka ikisini de izleyin. Öyle karar verin. Benim tahminimce şu anda Danger Wanderer e, başa baş gidiyor yani öyle diyeyim. İkisi de gerçekten çok güzel kelebekler fiyat performans açısından. Toleranslara gelirsek bence Danger Wanderer'dan çok daha iyi bir performans var burada. Bunun to- toleransları gerçekten çok daha kusursuz. Yani daha iyi öyle diyeyim, kusursuzdansa daha iyi bir tolerans, tolerans, Konuşmayı unutuyoruz bazen. Problem oluyor. Özellikle benim gibi videoyu editlerken kesmekle uğraşmak istemeyen biriyseniz böyle takıldıktan sonra çok rahatsız oluyorsunuz. Ha, tabii eğer mesela çok rahatsız edici bir durumsa bu, gidiyorum editte kesiyorum orayı da. Mesela ben bu büyük ihtimal takılmayı kesmeyeceğim. Bunun sebebi kesinlikle üşenmem vesaire değil, daha çok şu, şu olacak. Şimdi doğallığı çok bozuyor kesme işi. Ben tam olarak beceremediğim için daha öğrenme aşamasındayım bunları. Tabii şimdi buna değinmeye pek uzatmaya da gerek yok. Edit meselesinde gerçekten zorluk çekiyorum. Özellikle bu tarz takılma durumlarında. Neyse, devam edelim. Ee, kelebeğimiz T sekiz hardware kullanıyordu dediğim gibi. Onun dışında şuna da değineceğim. Danger Wonder videosunda da söylüyorum. Bu kelebeklerin pulları kalın. Normale kıyasla bayağı kalınlar normal kelebeklere kıyasla. Bunun sebebini bilmiyorum. Ama yani bu gördüğüm kadarıyla çelik ve sandviç yapıda olan kelebeklerin çoğunda böyle. Yani çünkü Matko'da böyleydi. Danger Wonder'da da böyle. Aynı şekilde Asgard da böyle yapmış. Demek ki bir olay var ki böyle yapıyorlar. Yani eğer bu konuda bilgisi olan varsa yazarsa güzel olur yorumlara, sabitlerim. Onun dışında kelebeğin tutuşuna gelirsek eğer, kelebekteki tutuculuk gayet yeterli bence. Yani kötü bir tutuculuk yok ve nasıl söyleyeyim, rahatsız da etmiyor yüzeydeki işlemeler vesaire. Hani mesela Danger Wonder'da kalınlıktan dolayı işte bir şeyler bahsetmiştim. E, burası ince olduğu için çok çubuk gibi geliyor ve aynı şekilde e, bu liner parçaları da çok ince olduğu için elinizde rahatsızlık uyandırabilir diye söylemiştim ama bu modelde niyeyse öyle bir şey yok çok fazla. Kelebeğimizin uzunluğu yüz, e, yirmi altı santim, kapalı uzunluğu ise on beş santim civarı bir şey olması lazım. Evet, galiba bu kadar. Daha kelebek hakkında bir şey değinemeyeceğim. Düşünüyorum, aklıma bir şey gelmiyor. Eğer unuttuğum bir şey varsa yazarsınız, cevaplarım. E, fiyatı yirmi dolar civarı bir şey sitede. Gidip bakabilirsiniz. Buna da değineyim. Site şu anda kapalı. Ne zaman açılacak pek bir fikrim yok. Ama yakın zamanda açılmayacak gibi duruyor. O yüzden kelebek alımları konusunda lütfen site sahibini bilgilendirip sonra sipariş oluşturun. Siparişinizi oluşturmadan önce bildir, bilgilendirin adamı. Evet, bu kadar. Daha bir şey değinemeyeceğim herhalde. Sallama klibiyle bitirelim.
Evet, bu kadardı. Kelebeğin sesine zaten değindim ama bir kere daha değineyim. Evet, kelebeğin sesi de bu şekildeydi. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda yazarsınız veya Instagram'dan ulaşırsınız. Abone olup like atarsınız artık veya paylaşırsınız. Size kalmış. Merak ettiğiniz şeyleri sorarsınız. Allah'a emanet, selametle. Görüşürüz.